Merhaba arkadaşlar, yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Bugünkü askerimiz motosiklet tutkunu Amazon askeri. Bakalım bizi ne sürprizler bekliyor çiftlikte. Becerim tuzakçı ve çiftliğe atladım. Ee, şuradan başlayalım lootumuza. Nasıl ya? Hiç mi bir şey yok arkadaş burada? Bir tek pompalı mı çıktı arkadaş ya? Tamam, kendimizi koruruz en azından da. Yapma be.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Bir yerlerde pusuyor bu herif var ya. Ne oldu? Çakal. Takılma, takılma. Oh, ver ver ver. O daha bunu da almamışız ha. Duydum. Buradan biri hava mı attı? Havan kim arkadaş? Şu mermileri alalım. Amma kiraldık buradan ha. Resmen katle, toplu katliam yaptık. Ama bir tane keskin nişancı bulamadık ya. Geleceğim geleceğim sana da geleceğim. Şurada bir keskin nişancı var mıdır acaba? Yokmuş. Boş. Geldim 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 yetiştim. Öldürmeyin birbirinizi.
Airdrop has been delivered.
Niye uçmadın arkadaş sen buradan ya? Gördüm.
Half of the players are eliminated.
Çok kaçtım be, çok kaçtım.
Oo, ne yaptın hacı sen ya? Gördüm, duydum, aman görmedim. Bu ne ya? Susturucu, ne yapayım ben bunu ya? Geç, salla. Şu adamın lootunu. Oo, oraya da drop atmış. Dur bir bakalım. Oo, çok yakın ya. Oradan bir keskin nişancı patlatırız. Hele bir de egzotik mi egzotik varsa tadından yenmez.
Airdrop has been delivered.
Yokmuş. Neyse biz kendi silahımıza geçelim. Güzel. Bunu da güzel temizledik. Mermileri ver. Bir tane keskin nişancı bulamadım arkadaş. Bu nedir ya? Yükseltme de standoff'ta süresi çok. Alıp almamakta kararsızım. Galiba gideceğim oraya. Aha. Ver şunu bana. Biraz da mermisi olsaydı. Ya şu yükseltmeye gideyim. Şurada bir araç varsa. Var. Biraz alan dışında kalacağız ama. Önemli. Gerçekten çok önemli.
Çünkü hem üç yerine dört e, tuzak atıyoruz. Hem de süresi uzuyor tuzakların. Yani işimize çok yarayacak o yükseltme. Bak biri almış bile. Yo, almamış.
The safe zone is collapsing. Yo ship ready for upgrade. Airdrop has been delivered.
Lan ne oluyor? Oyun takılma, donma. Bu arada süper aksiyon çıkarıyoruz. Yani bu oyun benim olmalı. Ya çiftliği çok güzel temizledim ya gerçekten. Şu drop'u da bir alalım da. Keskin nişancımızı kotaralım. Duydum. O nasıl bir ölümdü ya? Hadi aa diye. Onu sevmiyoruz işte be. Ya ben bu arada bu adrenalini ne yapacağım? dokuz olsun, dokuz olsun arkadaş. Hemen şunları salalım. Şunu da atalım.
Tank has been delivered.
Duydum. Buralardan bir ses duydum. Hadi saklanma. Neyse, paşa gönlüm bilir. Bu arada olay Overground'da bitecek.
Şuradan hemen geçelim. Overground'a. Bak ben dedim ya, sesi duydum arkadaş. Ne oldu çakal? Saklandın da ne oldu? Seni de duydum. Şuradan geçiveririz hemen.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Yanlış adam dostum. O ben değilim. Hah, işte bu be. Şunu şuna takalım. Şunu şunu çıkaralım. İşte budur. Şu tuzakla öldürmek istiyorum. O benim tuzağıma nasıl girmedi ya? Hah, şimdi girdi. Botmuş zaten. Sisleri atalım. Bir tane kullanalım. Oo, bu da fena drop almış ha. Şunu da at. Biraz daha adrenalin al. Biraz daha al. Tamamdır. Çiçek. Başımıza bela olmasın.
Gel buraya, acıtmayacağım. Hala kayanın arkasında mısın? Değilmiş.
Airdrop has been delivered.
Yine de bir bakalım oraya.
Chip terminal is almost ready.
Sen beni bot mu zannettin birader? Ha? Kuş. Keskinle alacak bir de. Ama mermilerine talibim.
The safe zone is collapsing.
Oo, koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk.
Down to the last five players.
Orada birini öldürmüş bu.
Only two players left.
Son bir kişi kaldı.
Almost there.
O da kim bilir nereden çıkacak. Bot muhtemelen. on dokuz kill aldım ya. Muhteşem değil mi ya? Gördüm gördüm. Bu bot ya. O oyuncuymuş.
Location exposure. Chip terminal is almost ready.
<laughs> Botmuş botmuş. <laughs> Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Gerçek oyuncu çok fazlaydı gerçekten ama bot da vardı bayağı.
The safe zone is collapsing.
Güzeldi, keyifliydi. Ben gerçekten çok beğendim.
Şimdi size son olarak bu yeni askerimizi gösterelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet. Motosiklet tutkunu Amazon askeri. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.